Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çeyiz sandığımdan şallarımı göstereceğim. Sizlere de fikir olsun, belki çeyizleriniz için yapmak istersiniz. Bu üçgen bir şaldır arkadaşlar. Omuzda şık, güzel durur. Şöyle belki örnek çıkarmak isteyen arkadaşlarım olur. Daha yakından çekeyim modeli sizler için. Yanlarındaki püskülleri bir tık uzundur. Şöyle. Bu da başka farklı bir modelim arkadaşlar. Bu da yine aynı simli ipten örülmüş üçgen bir şaldır. Bu da omuzda gayet şık durur. Bunun yanındaki püskülleri daha küçüktür. Şöyle. Örnek çıkarmak isteyen arkadaşlarım için biraz daha yakından çekiyorum. Belki ileride bunların yapımını da sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bu da yine bir farklı modelim arkadaşlar. Bu çiçekleri yapmak için aparat var. Belki aranızda bilenler vardır, yapmış olanlar vardır. Şöyle çiçekleri gerçekten çok cici, çok güzel. Omuzda gayet şık duruyor. Bu da yine üçgen bir şaldır arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu çiçeklerden yelek yapanlar, hırka yapan arkadaşlarım da var. Örnek almanız için yine yakından çekiyorum sizler için. Bu kez üçgen değil yan bir şalla karşınızdayım arkadaşlar. Bunu hem omuz hem de kaşkol olarak kullanıyorum. Diğer gördüklerinize nazaran burada çok belli olmuyor ama rengi bir tık daha koyudur. Bunu da çok severek kullanıyorum ve çok güzel bir model. Şöyle. Yapmak isteyen arkadaşlarım için biraz daha yakından çekiyorum. Bu da renkli bir iple örülmüş arkadaşlar. Bunu şal olarak değil de daha çok düz renk kıyafetlerimin üzerine kaşkol olarak kullanıyorum.
Yine diğer şal örneğinde söylediğim gibi bunun bir aparatı var. Bu çiçekler onunla yapılıyor. Hem kolay hem de çok şık duruyor arkadaşlar. Denemek isterseniz fikir olsun sizlere de. Bu da son modelim arkadaşlar. Yine üçgen bir şaldır. Şöyle. Rengi tam belli olmasa da gri, ışıl ışıl bir iptir. Yine yapacak olan arkadaşlarıma fikir olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki çeyiz fikirleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.